Değişken ismi belirlemeye bakalım. Şimdi değişken ismi belirlemede arkadaşlar hep ben değişken ismi belirlerken A eşittir 12 dedim, değil mi? Yani çok basit bir şekilde A, B, C verdim. Değişken ismini belirlerken diyelim ki ben sayı diye bir değişken tanımlayacağım. Eşittir 12 dedim. Şimdi sayı diye bir değişken ismi belirleyebilirim. Ama bu sayı değişken ismini rakamlarla başlatamam. Mesela bir sayı dersem bunu ben çalıştırdığımda bakın hemen hata alacağım. Invalid syntax diye bir hata alıyorum. Bunu bu şekilde belirlemiyorum. Yani rakamlarla başlamayacak. İlla burada mutlaka bir karakterle başlayacak. Burada baktığımızda ben sayı 1 diye değişken ismi belirleyebilirim. Bunda sıkıntı yok. Rakamları değişken isminin herhangi bir yerinde kullanabilirsiniz. Mesela S1 ayı diye de tanımlayabilirsiniz. Çok önemli değil. Ama rakamlarla başlamayacak. Daha sonra rakamlarla başlamadığı gibi değişkenlerin isimlerinin içinde özel karakterler de kullanamazsınız. Mesela ben bu değişkenlerin içinde diyelim ki bir at karakteri kullanırsam bunu hemen at karakteri başka alanlarda kullanıldığı için değişken ismi olarak tanımlayamayacak ve anlamsız hale gelecek bizim interpreter'ımız için, yorumlayıcımız için. Şimdi buraya baktığımızda ben değişken ismi için özel karakterler kullanamıyorum. Nasıl özel karakter kullanamıyorum? Soru işareti örnek veriyorum. Sharp zaten şey için kullanıyoruz. Et işareti gibi bunları kullanamıyorum. Ne kullanabilirim? İşte sayı dedikten sonra alt çizgi 1 kullanabilirim. Alt çizgiyle de başlayabilir arkadaşlar. Alt çizgiyle de başlayabilir. Ben bunu çalıştırıyorum. Bakın alt çizgiyle başladığını görebiliyorum. Ya da sayı 1 alt çizgiyi içeride kullanabilirim. Alt çizgide sıkıntı yok. Bir de anahtar kelimeleri kullanamazsınız arkadaşlar. Anahtar kelimeler. Anahtar kelimeler ne dersiniz? Ben hemen mesela boolean değişkenler yapmıştık. False. False bir değişken ismi olamaz. Çünkü o boolean değişkenler için önemli. Ya da true örnek veriyorum. Yine boolean değişken. Biz ilerleyen zamanlarda göreceğiz if, elif, else gibi anahtar kelimeleri değişken ismi olarak kullanamayız. Bu liste sadece şey için değil, Python programlama dili için değil, diğer diller için de biz anahtar kelimeleri kullanıyoruz. Bu listeyi görmek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Import keyword. Bu keyword list'ten tabi print ile bastıralım bunu.
Çalıştırdığımızda bakın bunları false, none, true, end, mesela end'i kullanacağız. Assert, bunları anahtar kelimeleri değişken ismi olarak kullanamazsınız. Değişken ismi tanımlamak için ben hemen A, B, C yapıyorum ama değişken ismi kullanırken A, B, C gibi değişken isimleri çok makul değildir. Ya da mesela vize notu diye bir değişken ismi belirleyeceğiz. Ben VN diye değişken ismi verebilir miyim? Verebilirim. Vize notu 34 olsun örnek olarak. Ama programlarda değişken isimlerini daha böyle açıklayıcı bir şekilde tanımlamak gerekiyor. Çünkü programlarınız uzadığında, daha da çok genişlediğinde bir süre sonra değişken isimleri sizin için anlamsızlaşmaya başlar. Hatırlamayabilirsiniz. Onun için biz ne yapıyoruz? Bunu vize notunu VN yerine şu şekilde daha böyle okunurluğu artırmak adına tanımlayabiliriz. Ya da vize alt çizgi notu. Bunlar farklı notasyonlardır. Farklı notasyonlar şeklinde tanımlanabilir. Siz hangi sizin için uygun geliyorsa o şekilde tanımlayabilirsiniz. Bakın bu daha açıklayıcı bir değişken ismi. Bu değişken isminde tanımlamada sıkıntı yok. Değişken isimlerinizi tanımlarken açıklayıcı olmasına özen gösteriniz. Değişken isimleri tanımlarken olmayacak karakterleri işin içine sokmayınız. Zaten bir süre sonra değişken ismi tanımlarken hiçbir şekilde sıkıntı çekmezsiniz. Çünkü onlar sizin için bir alışkanlık haline gelecektir.